Herkese günaydın. Abi o nasıl bir kara sinek ya? Camın tam dışında kocaman bir kara sinek var da. Neyse. Birkaç gündür yoğundum. Yine yoğunum. Allah kahretsin ki yine yoğunum. Olsun, güzel bir şey bu. Şimdi on üç Ekim ablamın doğum günü aşkolar, tamam mı? Ve tabii ki de otuzuncu yaş günü olduğu için güzel bir doğum günü partisi yapmak istiyor. Özeniyor bayağı. Şimdi sizinle Akasya A V M'ye gideceğiz. Akasya A V M'de Estee Lauder'ın bir etkinliği var. İlk önce ben etkinliğe katılacağım. Daha sonra, niye sürekli böyle yapıyorum? Daha sonra ablamın doğum günü için hem... Bak gene yaptım. Ablamın doğum günü için hem kendime kıyafet bakacağım hem de ablama doğum günü hediyesi bakacağız gibi bir planım var. Tek başıma A V M'de çekim yapmaktan nefret ediyorum çünkü çok zor oluyor genellikle. O yüzden nasıl yapacağız bilmiyorum ama bir şekilde halledeceğiz artık. Bugün de hava çok kötü. Benim en sevmediğim, enerjimin çekildiği havalar geldi. Güneş yoksa Ece de yok kardeşim. Dün de ablamla karşıdaydık. Karşıya geçtim Nişantaşı'na. Kıyafet falan baktık ona ama güzel istediği gibi bir şey bulamadık. Şimdi bakalım ben bugün bulabilecek miyim? Sonra eve geliriz. Şu makyaj masamı bir düzenleyelim. Yalvarıyorum, bakın makyaj masam çok kötü bir halde. Çünkü şu aralar gerçekten her gün makyaj yaptım. Her gün, her gün ve her gün. Aynen bu şekil sabah kalkıyorum, makyajımı yapıyorum. Hemen bir koşturma içerisine giriyorum. Makyaj masam çok kötü bir durumda. O yüzden burayı da toparlamamız lazım acilinden. Allah aşkına gidelim bir kahve içelim ya. Bugün yemek sepetinden sipariş verdim. Şey hani marketten. Marketi bize çok yakın. Hani yağmur var ama kedilerin kumu falan bitmişti. Hani dedim ki hem kedilerin kumunu söyleyeyim hem de kendime bir kahve söyleyeyim, ayılayım diye düşündüm. Fakat yağmurdan dolayı gelmedi. Yani iki saate yakın gösterdi. Ben de o yüzden siparişimi iptal ettim. Ama mal gibiyim hala. Bıyığım mı çıkmış benim? Benim bıyığım mı çıkmış? Bıyık alma aletimi bulamıyorum ama. Oh şükür, yoksa bana bıyıklı Ece derlerdi. Çok hafif Dior'unkinden de geçelim mi? Ben hala bu ürünü kullanamadım. Bunun kapatıcılığı daha fazla. Güzel gözüküyor. Tarte kapatıcımdan geçiyorum. Bugün pahalı markalarla gidiyoruz ha. Dior'u sürdük. Şimdi Tarte'ı sürüyoruz. Ay çok oldu. Bu arada böyle hani çok şıkır şıkır bir elbise bakmayacağım. Orta derece. Hani hem süslü hem sade. Takılarla zenginleştirebileceğim bir kıyafet arayışına çıkacağız. Bu yağmur bugün dinmez. Biz en iyisi arabayla gidelim. Bu yağmur dinecek gibi değil. Şu rimelin güzelliğine bakın. Benefit'in rimeli o değil mi bu? Aynen Benefit. Size bir şey değil mi? Makyajım çok güzel oldu. Cildim çok güzel duruyor. Ve son olarak dudak kalemi. Tamam, okey ya, makyajım hazır. Saçımı, kombinimi falan yapayım, geleyim. Saat on bir yirmi beş, on ikide event. Yani benim on bir kırk gibi falan evden çıkmam lazım. En kötü biraz geç kalırız, bir şey olmaz. Aşkolar bakın, bu hırkayı almıştım. Bunu giydim. Böyle bir kombin yapmak istedim. Bence tatlı oldu. Yine beyaz çantamı taktım. Asla kolumdan eksik olmuyor. Ve Vans'lerimi giyeceğim. Vans'lerden hiçbir zaman zarar gelmez. Şimdi bir Selin'e yazdım. Ya bana sadece hani event Akasya A V M'de dendi ama Akasya A V M'de nerede? Hani Sephora'da mı? Başka yerde mi? Onu belirtmemişler. Onu sordum şimdi. Çünkü Estee Lauder'ın mağazası yok. Neyse, I don't know yani. Ama bence tatlı olduk ya. Material girl.
Ay hadi bakalım. İnşallah güzel şeyler buluruz bebeklerim. Bulamazsak da artık tekrar gideceğiz. Tekrar bakacağız. En kötü Trendyol'dan bir şeyler sipariş vereceğiz falan filan. Bir ayar çekeceğiz. Ee, ben arabayı çıkarmadım. <laughs> Ben size niye her şeyi itiraf ediyorum bilmiyorum ama şimdi geldim Akasya'ya. Zaten yağmur dinmişti. Dedim ki niye arabayı çıkartayım? Yağmurda zaten kullanmayı sevmiyorum. Neyse şimdi sordum ben nerede diye, ortak alanda dedi. Oraya doğru gidiyoruz. İlk önce Estee Lauder'ın etkinliğine uğrarız. Oradan alışverişe geçeriz diye düşündüm. İlk defa bir etkinliğe de bu kadar erken geldim. on dakika oldu daha başlayalı. <laughs> Şimdi H and M'e geldim aşklarım. Yani standta çok duramadım. Onu sonra konuşuruz. Şimdi H and M'den bir şeyler bakacağım. TikTok'ta hep H and M'de çok güzel ürünler görüyorum. İnsanlar almış. Fakat ben geldiğimde bunlarla karşılaşıyorum. H and M'le yıldızım hiç barışmıyor ama bugün zorlayacağım ve barıştıracağım bu yıldızı. Şimdi birkaç kıyafet bakayım. Deneme kabininde görüşürüz. Evet, elbise bulamayıp üst deneyen Ece. Ya bu tarz böyle slim üstler arıyorum da. Kötü değil, güzel ama yakasından emin olamadım. Ve hiç iç göstermiyor. Bu çok güzel bir şey. Yakası hariç çok beğendim ama. Yakası da kötü değil de daha iyisi bulunabilir. Neyse yine bakın bir düz tişört aldım. Bir de şöyle bir kazak aldım. Kazak çok tatlı gözüküyordu. Onları deneyelim. Kazağı hiç beğenmedim. Yani hayal ettiğim gibi durmadı. Kötü de değil. <laughs> Arada kaldım. Bu arada beyaz tişörtü alacağım. Çok iç gösterdiği için size çekemedim. Onun hatta farklı bir siyah rengini de alırım. yüz yetmiş lira mı ne çünkü. Ama bu kazak bakarız, hiçbir şey bulamazsak alırız. Burası da Bershka. Şöyle bir kazak denedim. dokuz yüz lira duruyor mu? Bir tane elbise buldum. Çok sade, yani kalıbının çok iyi olması lazım. Kazaktan çok emin olamadım. Elbiseyi deneyeceğim. Ama fullleyin müziği. Kızlar, mükemmel bir elbise. Kalıbı falan çok hoş. Arkadan yırtmaçlı. Bunu bir topukluyla giyeceksin, bitti. Bu elbiseyi alacağım. Kalıbı o kadar güzel. Buramı o kadar güzel sardı ki. Alıyoruz. Yine elbise hariç her şeyi aldım. Ben salak mıyım acaba? <laughs> Ne diyeceğim? Üst çok güzel değil mi? Ay çok beğendim. Allah. Bir de şöyle bir hırka aldım. Onu bir deneyelim. İstediğim gibi oturmadı üstüme. Böyle bir tuhaf oldu. Bir de bu X S düşünün. Bu ne kadarmış? How much'sın bebeğim? Aa, iki yüz alıyorum. iki yüz lira alıyorum. Şimdi asıl mağazamız Zara'ya giriyoruz kızlar. Çünkü asıl hediyeyi ben Zara'dan almayı planlıyorum ablama. O yüzden bakacağız. Elbiseyi de belki buradan bulabilirim diye düşünüyorum. Çünkü diğer hiçbir yerde böyle şıkır şıkır elbise yok. Zara'dan birkaç elbise de denemek için aldım. Birkaç üst de aldım. Bu bir tane üst. Aslında tam anlatmaya çalıştığım şeyler bunlar. Bir tane kemer tak, üstüne bir ceket al, çık şeyleri istiyorum. Ve bu da aslında güzelmiş. Bir tane var, şu çok hoş duruyor. Bunu bir deneyelim. Şu tişörtün kumaşı çok güzel. Ama siyahını çok sevemedim. Çok sanki böyle şey, bir gerçekten mağazada çalışıyormuş vibe'ı veriyor. Ama bir de bir beyazını deneyelim. Burada şunu denedim. Çok iç gösteriyor. Merhaba diyorlar yani. Merhaba. Şöyle bir elbisemiz var. Elbisenin bel kısmı çok güzel. Büzgülü olduğu için otomatik daha ince duruyorsunuz ama çok mu teyze elbisesi yakası sizce?
Bir de şu siyahı bir deneyelim. Yok tamam, bu bence yaşım için fazla büyük. Hiç yaşıma hitap etmiyor. Çok kapadı bir de her yerimi. Bir de büzgülerini o kadar geniş yapmışlar ki sarmıyor vücudunuzu. Elbisenin astarı sarıyor ama üstündeki tül sarmıyor. O yüzden kötü gözüküyor. Ay aşkolar, çıktım şimdi Zara'dan. Ya şimdi ben ablamın istediği ürünleri biliyorum. Biz konuştuk bunları sonuçta onunla. İstediği ayakkabıların hiçbiri yok. İstediği trench coat'u ben denedim. X S'inden başka bedeni kalmamıştı ve ben bilmiyorum, çok wow olamadım deneyince. Herhalde onun bir tık daha oversize olması gerekiyor. Onu da eledim. Şimdi yemek yeme molası veriyorum. Daha sonra bir sütyen bakacağız ve kapanış yapıyoruz. Ay şöyle yemeğimiz de geldi. Ben de açlıktan ölen. Bu arada aklıma ne geldi? Pandora'ya da bir bakabiliriz ablama hediye için. O yüzden bir Pandora'ya da uğrayalım. Oradan da bir şey bulamazsam artık eve geçeceğim ve ablama başka bir yerden başka bir hediye bakmaya çalışacağım. Aşklarım şimdi girdim eve ama bakın saat dört olmuş. Ben on ikide oradaydım. on iki çeyrekte. Yani dört saattir A V M'deyim ben. Ve bu benim için bir ilk. Yani ben bu kadar süre A V M'de gezmeyi sevmem normalde ama ya gerçekten nasıl geçti anlamadım. Bu arada ablama hediye aldım. Bence güzel oldu ama tabii ki de beğenir mi, beğenmez mi orasını hiç bilmiyorum. Umarım görünce de beğenir çünkü normal konuştuğumuzdan çok farklı şeyler aldım ben. Bence güzel. Onca da güzel olur umarım. Bakalım, bilmiyorum. Bir de tabii burada bizim aldıklarımız var. Aman Allah'ım. Vallahi ihtiyacım olan şeyler aldım. O yüzden vicdanım çok rahat <laughs> kendime karşı. Bir de şu kolyeleri aldım. Bilmiyorum, çok hoşuma gittiler. Çok zarif duruyorlar. Bunları aldım. Size onu göstermemiştim. dört beş tişört aldım ve bir tane elbise aldım ama yani artık fiyatlar pahalı. Yapacak bir şey yok. Neyse ben şimdi birazcık dinleneceğim. Çok yoruldum. Bak istiyorum. Daha sonra odayı toplamaya girişiriz. Nasıl plan? Çok iyi plan. Bir de ben salak ıslak mendil almayı unuttum. Ben makyaj masamı ıslak mendille silmeyi seviyorum. Islak mendil almayı unuttum. Aferin bana. Saçma bak. Saçma bak, Allah'ım öleceğim. Ay selam aşkolar. Buna bakın. Çok süslü karşıladım sizi. Çünkü bir Reels çektim. Bugün hava berbat. Full yağış var. Ay burası çok ıslanmış. Sırılsıklam olmuş. Neyse. Size Reels falan çektim. O yüzden böyle makyajla karşıladım sizi. Ve yakamı da düzeltememişim. Kombin Reels'ıydı da. Dün biliyorsunuz makyaj masamı toparlayacaktım ben. Söyledim mi hatırlamıyorum. Ama dün dışarıya çıktım. O yüzden makyaj masamı toparlayamadım. Ve hazır hava böyleyken aslında tam da odamı toparlamalık bir gün diye düşündüm. Şimdi bizimkiler kahvaltı hazırlıyor.
Kim o?
Vlog. Bizim kızlar ya, yabancı yok.
Ay çok güzel bir şey yaptı.
Domatesli omlet.
Oğlum bizim şeyler nerede?
Makineden.
<laughs>
Her hafta bunları yıkıyorum yemek pişmemesine rağmen.
Böyle bir şey yapıyoruz işte kahvaltısı. Bu şekilde kahvaltı edeceğim. Benim günlük halim hayatım bu. Ben her sabah böyle uyanırım.
Böyle uyanıyor.
Prenses ya, evin prensesi.
Evet aşkolar, bugün de maç varmış, söyledim mi hatırlamıyorum. Her zaman maç var zaten. Bu maçlar niye bitmiyor hiç bilmiyorum. Neyse, makyaj masasını <laughs> toplamamız lazım. Çok kötü bir durumda. Çok çok kötü bir durumda yani, şuraya bakın ya. Şimdi ben güzelce burayı bir sileyim. Daha sonra yine ayıklanacak olan makyaj malzemeleri var. Onları ayıklayalım. Bangır bangır da müziğimi açayım. Yapalım bir şeyler. Sese bakın.
Haydi Fener, haydi Fener, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Ben yemin ediyorum bu evde maçla alakalı bir sürü şey öğrendim. Mesela her takımın kendi şarkısı varmış. Böyle gol falan atıldığında o şarkıyı çalıyorlarmış. Bunlarınki de İnna'nın bir şarkısı mı ne? <laughs> Bunları öğrendim buradayken. Seslerini bastırmak için ne yapıyoruz? Müziğimizi açıyoruz bitch.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes.
Şimdi şurayı biraz düzenleyeceğim. Ya aslında atılacak bir şey yok. Eklenecekler var. Mesela buraya ben bir parlatıcı kısmı yapmışım ama parlatıcı yok içinde. Buraya bazı hani az kullandığım parlatıcıları ekleyebilirim. Mesela bu. Bunun hep dışı toz oluyor. Cam açık olduğu için cama yakın bayağı toz geliyor. Burada eyelinerlardan bunu atacağım. L'Oreal'in eyelinerını. Sanırım sadece onu atacağım. Buradan atılacak bir şeyimiz yok. Tamam, atılacak başka bir şeyimiz yok. Bunu böyle yerine aldım. Bunun bir de üstüne şu simler var ya, simli farlar. Onları koymak istedim şöyle N Y X'in. O yine bir şurayı düzenlememiz lazım. Bu pudrayı atacağım. Wet n Wild'ın bu allığını atacağım. Bu neydi? Seni şöyle buraya geri alacağım. Tintlerim gene burada kalacak. Onlar değişmeyecek. Essence'in simini de böyle alayım. Simler orada kalsın. MAC rujları şurada olsun. Hatta bir tane daha MAC gloss'um var. Bak daha kutusuyla duruyor. Bu gloss'u da bence gene şu çekmeceli olan yere koyalım. Yine Bobbi Brown'umu şöyle öne alıyorum. Çok kullanıyorum çünkü. Aynı şekil göz şeyini de yanında dursun. Kapatıcılar burada dursun. Şimdi bence en çok kullandığım iki fondöteni böyle alayım. Bu Dior'u da en son dün mü ne kullanmıştık ya sizinle, sevmiştim. O yüzden bu ikisi bence burada kalsınlar. Chanel'in nemlendirici serumu. Bunu da makyaj öncesi sürüyorum kimi zaman. Güzel oluyor. O da orada kalsın. Bu nemlendiriciyi size çok övmüştüm Instagram'da. Hala da övüyorum. Gittim hatta kendime yeni bir tane aldım. Furkan'ınki bitiyor diye. Bunu da makyaj öncesi mutlaka kullanıyorum. Hem nemlendirici hem de güzel bir makyaj bazı oluyor. Makyaj fırçalarım olduğu gibi buraya gelebilir. Bu parfümü normalde hiç sıkmıyorum ama bu parfüm böyle biraz oda kokusu gibi bir parfüm. O yüzden odamda bulunduruyorum. Bazen odama sıkıyorum sadece.
Ya ben bunu atacağım. Ya ben bu spreyi sevmiyorum çünkü bu sprey matlaştırıyor. Zaten yazıyor matlaştırıcı sprey diye. Şuradan okuyabilirseniz matlaştırıcı sprey diyor ve ben makyajlarımın mat olmasından nefret ediyorum. O yüzden bunu sevmiyorum. Bunu sadece aynam kırıldığı için dayanak olarak kullanıyorum. <laughs> Aynam nerede? Evet, güzelce aynamızı da sildik. Aa bakın ben. Selamlar. Ya gerçekten oh be. Ya şunu şurada uyuz oldum şuna. Şöyle koyayım. Güzel oldu. Daha derli toplu olduğunu düşünüyorum. Yine bir şeyler eksilttiğim için biraz daha açıldı. Mesela şurada yamuk duruyor. Hah. Obsesif değilim ama obsesif gibi oldum bir anda. Başarılı. Ya benim odamda gerçekten en en çok dağılan yer makyaj masamım ve şurası oluyor. Şimdi oraya da gireceğiz. Hatta pijamalara da gireceğiz arkadaşlar. Pijamalardan da atacaklarım var. Sığmıyorum. Ama pijamalardan nasıl atacağım hiç bilmiyorum. Pijama atma konusunda çok kötüyüm. Böyle içim el vermiyor. Şunu at. Bu ne? Aa, sabahlık. Sabahlık kabının arkasına. Gene at. Şu takım var ama takımı da sevdiğim söylenemez. Ama kalsın ya, misafir falan geldiğinde. Şimdi kışlık da pijamaları atmak istemiyorum. Özellikle böyle takımları. E çünkü misafir geldiğinde takım vermek iyi oluyor. Tamam, şurayı bir kapa. Bak artık pijamalar buraya da geldi. Normalde burası sadece bikini olmalıydı. Mesela bunu da at. Bunu da at. Bunda çok frikik veriyorsunuz. Sevmiyorum. Şuraya ben bir en kalınları koyayım. Neden böyle bir şey yaptık? Burada yine yıkanmış pijamalarım var. Yoksa bunları sığdıramayacaktık ki gene sığmıyor. Şu an sığdık. Hadi kapan. Heh, oldu. Şimdi ben bir çöp poşeti alıp geleyim. Bu ayıkladıklarımızı atalım. Ya bunlar verilecek gibi de değil zaten yani. Hani hem evde giyilen pijamalar hem artık eskiler falan. Ya bu birine verilmezse bu ayıp artık yani. Bunlar atılacak olanlar ayarlayalım. Normalde ben bigodilerim için şöyle bir poşet yapmıştım ama tabii ki de bigodileri yaptıktan sonra fırlatıp atıp dışarıya çıktığım için bunlar asla poşetinde durmuyor. Artık geri koyuyorum poşetlerine. Okey. Şimdi küpeleri yapacağız. Bu küpeleri benim küpeler için de artık bir şey almam lazım. Çünkü artık kulaklarım delik. Şimdilik yeni aldığım küpeleri kutusuna geri koyayım. Şöyle bir kutusu vardı. Bunlar bunun içinde kalsınlar. H and M'den yeni aldım bunları biliyorsunuz. Koyabileceğim bir yer yok. Ah kız, geçen gün bu küpeleri arıyordum, buldum ya. Onları da bunun içine koymuşum. Neyse tam küpeler kayıp değilmiş. Şunları da paketinden açıyorum. Yeni kolyeler. Ben bugün güzel bir takılıp gol oldu galiba. Benimle bir maç gününü görün işte. <laughs> Bak müziği çalıyorlar. Bunların maç müziği. <laughs> Na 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 Gol oldu, doğru tahmin etmişim. Bence bugün sizinle bana güzel bir takılık sipariş verelim. Böyle olmayacak çünkü ben takılarımın önüne geçemiyorum ve güzel de gözükmüyor. Güzel böyle büyük bir takılık alayım buraya. Camı kapayacağım. Oh, biraz kafa dinleyelim ya. Mesela bu küpeler de var. Doğru. Bunları da aldım. Hepsi böyle duruyor işte. <laughs> Ben eskiden böyle çok takı takan bir insan olmadığım için hiçbir zaman takıya ihtiyaç duymamıştım. Ama artık takı takmayı seviyorum. Kombinleri de daha güzelleştirdiğini düşünüyorum. O yüzden böyle bir ihtiyaç doğdu tabii ki. Onu da alırız. Alırız. Ne olacak? Çok sık kullandığım şu iki parfüm var. Bu ikisini de çok beğendim. Ama isimlerini bilmiyorum. Kodlarını yazabilirim herhalde. İkisi de çok güzel kokuyorlar. Bunları kullanıyorum. O yüzden bunlar da hep burada duruyor. Mesela bu yastık kılıfı neden sehpamın üzerinde hiçbir fikrim yok. Saç bantlarını da asla takmamam konusunda ne düşünüyorsunuz? Bir hevesle alıp takmadığım canım saç bantlarım. Bu ışık bence makyaj masamda dursun. Daha çok çünkü makyaj ya da reels çekerken kullanacağım bir ürün olduğu için orada durmalı diye düşündüm. Bir tane lastik tokam varmış mesela. Oh be! Ne zamandır dolu doluydu bunun üstü. Açıldı, bir iyi oldu. Burası da bitti. Burası ne yaparsam yapayım karışık gözükecek. Çünkü dediğim gibi buraya bir takılı kalmam lazım. Hatta ben şimdi birazdan Trendyol'a girip bakacağım ne varmış diye. Burada zaten gözlükler, bunlara da bir şey bulacağız artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi <laughs> yatağın üstüne bak, Allah'ım çıldıracağım. Şimdi benim temiz çarşafım bu. Yine bir çarşaf değiştirme seansı. Bak mesela geçen gün üşümüştüm. Böyle bir hoodie giymiştim. Daha sonra yatarken terledim. Hoodie'yi böyle yana attım. Duruyor. Yani arkadaşlar şurada bir şarj oluyor bir alet de onu önemsemeyin. Oh be diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Ne zamandır yapmak istiyordum. Sonunda yaptım. Çok mutlu hissediyorum kendimi. Üzerimden bir yük kalktı. Bir de bir ara fırçaları yıkarsam tadından yenmez ama şu anlık burada bırakacağım. Yoruldum. Ay aşklarım imdo. Tembellik sardı beni. Va hmm, cennetten bir parça. <laughs> Vallahi bir tembellik bir tembellik anlatamam. Koltuğa yayıldım ama bir reels çekmişim. Biraz fazla havalıydık sanki. <laughs> Merak ederseniz girin bakın bebeklerim. Elbisenin linkini falan da verdim. Önceki gün denediğimiz elbisenin benim böyle bayıldığım kalıbına. Onun linkini falan ekledim. Merak ederseniz Instagram'dan bakabilirsiniz. Kapanışı yapmaya geldim. Ben artık gidiyorum buralardan. Göçüyorum. <laughs> Umarım video hoşunuza gitmiştir. Şimdi hemen direkt editine oturacağım. Çünkü bir daha ne zaman edite oturmak isterim bilmiyorum. Şu tembelliği de üstümden atayım istiyorum. Şöyle atmak istiyorum. Çünkü artık tembel bir Ece yok. Instagram'da deli aktifim. YouTube'da deli değil ama aktifim. <laughs> Kişiliğim deli, o yeter. O yüzden hepinizi öpüyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve beni de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın. <laughs>